Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte e, şey oynayacağız. Tay <laughs> neyse. Bugün birlikte Epic Minigames oynayacağız. Yanlışlıkla o yapımcının adını söylüyordum. Neyse. E, bayağıdır video çekemiyordum. Çünkü okul, ders falan işte ne bileyim. Şu anda çok tembel olduğum için hiçbir güzel bahane bulamıyorum. Yoksa direkt üşendiğim için. <laughs> Neyse. Siz yine de benim önceki bahaneme inanın. Çünkü gerçek. Neyse. Ee, işte oyun böyle rastgele minigame'ler geliyor. O minigame'lerde de siz işte verilen şeyi ya- ilk yaparsanız ya da yaparsanız kazanıyorsunuz. Oyun bu kadar basit. Ben bunu açmayı unuttum. Ay, var ya adamları izliyorum. Ve evet. Yarışmacılar hazırlanıyor. Tın tın tıkı tın tın tıkı tın tın tıkı tın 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 tıkı tın tın. Bak abi şuradaki şuradaki mi? Şuradaki ya da şuradaki kazanacak. Bak ortadaki de yükseliyor. Gerçi bu orta değil lan. Oğlum zaten altı tane şey var. Ortası bile yok kidir bunun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ha bunun ortası falan yokmuş. Yani ortadaki falan demenin hiçbir... Bu adam daha çok... Bu mu yoksa bu mu? Tın tın tırı tın tın tırı tın tın tırı tın. Tın tın tırı tın tın tırı tın tın tıkı tın. Tın tın tırı tın tın tırı tın tın. Bakma. <laughs> Ne oldu abi bana? Bir anda dripten öyle çirkin bir şey dönüştüm. Bu arada yeni avatarım nasıl? Zaten bir tane meme'den çıktı. Yani bence yani ne bileyim. Aslında onun müziği falan mı gelsin? Pam baram bam bam bam. Hadi ben oyunun sesini açayım ya. Orada birazcık kısayım da benden daha çok gelmesin. Ya inşallah. Freeze Afray. Afray. <laughs> Ve evet, bir dahaki mini game'imize katılıyoruz. Arada şarkıları açmıyorum. A açma. Telif yemek olası. Aa, freeze. Diğer rakipleri donduracağız. Seni pislik adam. Lazı. Aa, birisini dondurdum. Dıngın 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 dıngın. Aa, birisi dondu. Dağılın. Hı, hı, tamam. Hı.
He! Arda oynuyor. Don. Ha! Gençlik beni kurtarın. Gençlik beni kurtarın. Gençlik beni kurtarın. Gençlik beni kurtarın. Alo. Lan. Ah hemen. Hı. Bu beni dondurmuştu. Benim onu dondurmam lazım. Zaten otuz beş. Ha ben dondurdum. Oh yeah. Ha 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 ha. Oh yeah. Ey. Bu da bir dakika. Bu nereye gösteriyor? Burayı gösteriyor değil mi? Acaba ortaya mı? Abi ben bu minigame'i gram sevmiyorum. Çünkü çok kötü. Abi tam da şurada ne var? Hayır. Ben şuradakini gözüme kestirdim abi. Onda oradan gitmeyeceğim. Burası açılsın. Keşke açılsa. Yok abi orası açı. Tamam buradakine de gideriz. Ay şimdi kesin gözüme kestirdim. Ya demedim mi ben? De gıcık oyun. Evet buraya geçeyim. Adam geçiyor. Delirme challenge. Bak kesin böyle bütün yer açılacak. İyi ya hayır. Hayır birazcık daha ileri gitmek istiyorum. Buraya gidelim. Minigame kazanamadım zaten çok da sevmiyorum. Şans işi ya. Gıcık. Gıcık minigame. Gıcık. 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 Gıcık minigame. Gıcık. Danana. Danana. Ya bir tam açılmıştı önüm. Ben tam da açılmış şeyi de bilmiyorum ama. Ya oyun cidden güzel. Mama mama mama. Abi. Ben bunu. Ben şu anda F N F'de iyiyim ama bunun kontrollerini çok bilmiyorum. O yüzden bıçabilirim. Ram pam temiz. Ya keşke böyle ok tuşları falan olsa. A S K L tamam. Pata patam. Şunu Bence bunda benim birinci olmam lazım şu anda çünkü çok iyi gittiğimi düşünüyorum. Abi. Tamam, inşallah telif yoktur. <laughs> Aha, direkt birinciyim abi. Yani şüpheye bile gerek yok. <laughs> Tın tırın tın. Tabii Drip'in gücü yanımda. Oh. Tın tırın tın tırın. Şu an aa, Crystal Clear. Bunu da hiç sevmiyorum. Bu da yeni şans. Yanında, yanınızda kristal çıkıyor. Ve şey yapıyorsunuz. O kristale ilk ulaşan kazanır falan. Aa, ayıcık. Bu saati boşuna aldım. Siz sakın almayın. Cıbıldoz yapıyor sizi. Hadi. Nerede? Nerede abi? Ya hayır, orada. Şu kristal benim. Kristal benim. Yes! Easy. Abi ama adam burada cidden bekliyor beş saat. Bu da assassin gibi. Fighter. Abi kızın yanında kristal var ha. Bu zaten A F K. Burada kristal çıkmasını falan bekliyor herhalde. Bu da assassin. Tarlaya gidiyor. Bakalım başkası önceden ulaşacak mı? Yok, körler <laughs> diğerleri. Bu kavanoz. Aha. Dol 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 dol. Abicim be, önünüzde kristal var, almıyoruz. Ben neden sonuncuyum lan? İkinci aldım ben. Bitti oyun. Ondan sonra sıklıkla video atmaya çalışacağım. İnşallah kötü bir şey olmaz. Ben video atarken şu anda yüksek sesle konuşuyorum. Aa, sadece zıpla. Yani sadece zıpla değil de bu ip atlama. Boink. Ee, Abi hayır. İp çok dibimde. Zaten birisi direkt hasar yiyecek abi başlar başlamaz. Oh. İyi. Oo, bazıları direkt hatta direkt. Direkt hatta evet mükemmel Türkçe konuşuyorum. Bazıları direkt hasar yedi. Ama bazen pozisyonuna bağlı olabiliyor tabii. Şu iki yanda da oyunun yapımcıları var ama size gösteremiyorum. Şurada bir tane iskelet kafa, burada da rengarenk kafa. Neyse hadi. Bonk. Ay abi çok hızlanmaya başladı. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Diniyor. Yarına şu anda bir tanecik daha video atacağım. Bu şu anda bir günün videosu. Ya iki gün yine boş durabileceğim. Bir gün video yaparak. üç yüz I Q. Neyse. Şu anda mikrofon ta neredeymiş? Şu anda mikrofon dibinden konuşuyorum ve sesim doğru düzgün gelmiyor biliyor. Biliyor. Evet mükemmel. Abi şu anda ses... Aa, ben bununla çok iyiyim. Bam bam baram bam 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 baram bam. Yani en azından çok iyi olduğumu düşünüyorum. E, çünkü çoğu zaman ilk ben bitiriyorum bunları. Dur, arkada telifli müzik var. Ben neden kapatamıyorum? Masaüstü sesi kapat. Hayır. Abi ya çok geride başladım. Ben Drip'in power yanımda. Uuu, bunda tek sıkıntı fren yapmak ya. Cidden fren yapamıyorsunuz doğru düzgün. Abi ya normalde her gün ilk bitirirdim ama. Bak şu iyiyim dediğim için. Bing. Masaüstü sesi geri açabilirim herhalde. Ay o ses kimden? Ya bu adam şey çalıyormuş. Ben de oyunun müziği var sanıyordum. Kim? E, Malaturta. Bunu almayacağım. Paint the Perfection. Şeydeki renkleri yapacağız. Adamlar zaten yarısını yapmış, yarısını yapmamış. İşsizler. Doğru düzgün işinizi yapın.
Let's be friends.
Abi iki saattir kim ayıcıkla? Ha tamam.
Abi benim mouse'um ne? Ha? Hayır ya, çok geç başladım. Mor bayağı bir ileri. Yeşil. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki. Yes. Spark of Creation. Aa, ilk ben bitirdim. Aa, galiba ilk ben bitirdim. Spark of Creation. Kardeş çalma şunu. Bak şunu kafanda kırarım. Kafanda kıracağım bunu. Müzik yapıyoruz. Kolosal Assault. Bunu hiç bilmiyorum. Bam bam çiki bam bam çiki bam bam çiki bam çiki bam bam çiki bam bam. Dirip dirip bim bam param pam para para bam. Aha. Ayı. Bu ne? Kardeş sen bağırma lütfen. Manyak herif. Lan. Ay ne yapıyorsun? Ha, nasıl dokunacağız? Ha. Ya sadece ben mi dokundum cidden az önce? Aa, sana kötü canı var. Abi hayır. Ya adam eline silah taktırmış. Kaça yaptırdım bunu, ben de istiyorum. Bir de eline yeşil şey çıkartıyor. Neyse artık. Ya ben kıracaktım. Elini kıracağım oğlum. Artık herhalde taramalı tüfek olmazsın. Yani inşallah taramalı tüfek olmazsın. Ya manyak taramalı tüfek oldu şimdi. Her şey tam olmadı. İlk ben. İlk ben. Patla seni kötü men. Ne? Neden ben ilk değilim ha? O kadar ilk şeyle ben dokundum.
Bundan sonraki de herhalde son minigame'imiz olsun. Tam bilmiyorum.
Will you be my friend?
Abi ama zaman çok hızlı geçiyor ya. Neler oluyor bilmiyorum. Zaten bir minigame bir dakika sürüyor ya. on beş minigame falan oynamışızdır. Ben bunu seviyorum. Aa, aa, reaksiyon gerektiriyor. Bir anda sarı şu şeylerin üç katını veriyor. Ben genellikle sarılara koşuyorum. Hmm. Hayır, herkes normal yüzüyor da ben neden böyle bacağımı açmışım? Irmağa gidiyorum diyorum. Hoppa. Ha ha ha. Hayır lan burada çıkmadı. Burada yüzde yüz çıkacak abi. Aynen, ben ne dediysem bilirim. Hayır ya, of, binemedim ama. Ne birinci olma şansım var. Bu arada bu mayınlar dersek ne oluyor hiç bilmek istemiyorum. Ama yine çok kötü yerdeler. Halka nerede? Mayınlar nerede? Bence bununla kazandım. Hayır ya, çok üstteydi. Tamam. G G. Bence ben kazandım. Demiştim. <laughs> İşte bir sarı halka ne kadar fark ediyor görüyor musunuz? Eğer adam iki sarı halka iki sarı, iki sarı halka toplasaydı ya da bir sarı halka bir şey daha toplasaydı normal ya da dört tane şey toplasaydı ki bunun ne kadar çok kombini varmış. Gerçi üç tane var. Toxic reactions. Oh yeah. İngilizce şeyleri havalı söylemeyi biliyorum. Beni çok bilgili gibi gösteriyorlar. Ah, ta pata pata pata. Tamam, bunu biliyorum. Da ben bunu çok seviyordum. Ya kardeş şunu kafanda kıracağım. Çalmış neyse. Ya al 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 al. Al al al. Ah, ah. Kafanda kıracağım bak ben bunu. Gel buraya. Ah, ah, geber. Kafanda kıracağım ben bunu kafanda. Zaten kafanda yumurta var. Yumurtayı kıracağım. Benimle kaf... Ya omlet mi yapıyoruz? <laughs> Gel buraya. Yılan çalmayı bıraktı. Tekrar çalsan seni... Seni sucuklu yumurta yapacağım. Ama sucuk lazım.
Bak seni o kadar kötü bir sucuklu yumurta yaparım ki ziyan olursun. Yani otuz beş dakika, otuz, yirmi, kırk dakika pişiririm. Üzerine de domates koyarım. Ana <laughs> kız çalma artık şunu. Ben bunu çalınca çalmıyor. Çalma bunları kö... Ana kızı. Ay level attı. Level oh yeah, level attı. Oh yeah. Herhalde o kadar çok.
I love you.
Ya ben seni cidden çırpacağım. Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
I love you.
Kafamda kıracağım. Kafa av gerçi. Neyse ya, bir dahaki mini game'imiz de olsun. Eğer zaten ölürsem. Hadi ölersem video biter. Challenge. Hayır küçük kız.
Will you be my friend?
Arada bu mavi şeyler. Abi, abi kimse ezilmedi ama. Bonk. Yani, <laughs> abi direkt. Bu işte nereye gittiğine ilgili. Bonk. Kıza bay bay. Ya ben neden? Aa ben, ben başka bir yumurta oldum. Ben başka ne oldu bana? Ben başka bir yumurtayım. Ben artık Meksikalı bir yumurta mıyım? Bu ne? Harbiden ben Meksikalı yumurta oldum. Abi o beni... <laughs> Hayır küçük kız. Olmayacak. Ezileceksin küçük kız. <laughs> Küçük kız ne yapıyorsun? Abi dayanamadı yerinden alınmasına, direkt intihar etti. Hayır küçük adam. Çık lan oradan. Çık çık çık. Hayır.
I love you.
Üzerine grafiti yaparım bak.
I love spending time with you.
İyi, en azından bedenim girdi. Neyse, izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Bana cidden çok şey ifade ediyorsunuz. <laughs> Neyse, isterseniz video like atın, abone de olabilirsiniz. Arkadaşıma özel otuz bir saniyelik video yapacağım. Çünkü kendisi otuz bir nedense çok seviyor. Ve evet, otuz bir birazdan oluyor. Ve güle güle, bay bay. Abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.